Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle ikinci el araç piyasasının en çok konuşulan modellerinden birini inceleyeceğiz. İkinci el araç almayı düşünüyorsanız ve aklınızda acaba hangi modeli seçsem sorusu varsa dikkatinizi çekmek istediğim bir model var. 2016-2018 Renault Megane Sedan. Bu araç 1.5 dizel motoruyla hem ekonomik hem de performanslı bir sürüş vaat ediyor. 90-110 beygir gücüyle şehir içinde 5-6 litre, şehir dışında ise sadece 4-5 litre yakıt tüketimiyle cebinizi düşünüyor. 100-150 bin kilometre aralığındaki araçlar tam da aradığınız dengeli seçenek olabilir. Klima, ABS, ESP, hava yastıkları gibi tüm temel donanımlar mevcut. Geniş iç hacmi ve bagajıyla aileniz için ideal bir yol arkadaşı. En büyük artıları neler biliyor musunuz? Türkiye'nin her yerinde servis bulabilirsiniz. Yedek parça sıkıntısı çekmezsiniz ve değer kaybı minimum seviyede. Tabii ki dikkat edilmesi gereken noktalar da var. Partikül filtresi kontrolü şart, yüksek kilometreli araçlarda ekspertiz olmazsa olmaz. Ama doğru bir araç bulduğunuzda ekonomik ve konforlu bir sedan sahibi olacaksınız. Eğer video faydalı olduysa kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.